Selam YouTube. Bugün e, Water Delivery oynayacağız. E, teşekkürler. Chat'inde çok selamı var. Burada sizin devreye girmeniz lazım. Siz de e, katılmak, siz de chatte kendi isminizi görmek istiyor ve sağ YouTube yazmak istiyorsanız e, Kick'ten bizi takip edebilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi hocam bu oyunun olayı şu. Oyun oynarken anlarsınız zaten, o ayrı bir şey. Hocam biz damacana sucuyuz biz, tamam mı? Sucu su dağıtıyoruz, su boşları alıyoruz, su koyuyoruz ama gittiğimiz evlerde böyle değişik olaylar, paranormal olaylar oluyor. Onlara bakıyoruz. Ama o kadar da korkunç bir oyun değil yani.
Ben korkacağımı düşünmüyorum açıkçası.
Aynen aynen.
Ay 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 ananı sikim orospucu.
Ne olabilir ki paranormal mesela?
Ne oğlum, ne olabilir la şu?
Ya bizi kim alabilir?
Evet. Selam dayı.
Oo.
Selamünaleyküm. Evet, ilk evimize geldik. Bayağı güzel bir şey diyeceğim. Tam da burası katillik ev değil mi? Yer değil mi bu arada? E çık.
Kasaba öyle.
Dayı yardım etmeyeceğim mi sen? Ne yapacağız? İki tane sürahiye vereceğiz. İki tane boş alacağız. Tamam. Bu akşam son su dağıtımın rotasına hoş geldin. Neden böyle bir şey yazdın ki abi ben? Kamyon arkasında dolu sürahi al ve evdeki belirlenen noktada teslim et. Her evdeki tüm boş sürahiyi bulup topla, sonra kamyona geri getir. Tüm boş sürahiyi topladıktan sonra dolu sürahileri hepsini teslim et. Ev sahibiyle konuşup ödemeyi al. Bir sonraki eve gitmeye hazır olduğunda kamyona bin ve şoför seni oraya götürecek, bol şans. Thank you so much. Yavaştan sıçıyoruz.
Bizi burada harbi. Ay,
He, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
Dayı sür, yoklar dayı sür.
nasıl para alacaksın ki?
Evde değiller, evde değiller. Selam.
Ha boşlar burada mı lan? Ya yok.
Ee, boş burada. Boş aldık.
Boş al.
Açayım mı televizyonu?
En son konuş kanka.
Teyze. Piş, yok, piş. Tamam. Ee, bir tane daha doluyu aldık. Götürüyoruz. İyi de sırtlarız ha. Şey Fulya abla gibi. Aa, bu içeriden bir sesler geliyor. Onlar beni bir korkutmuyor değil kanka.
Bakayım sesi fullleyeyim. Fullemedim.
Bu ne lan? Oğlum o ne?
Ananı sikim bir şey var. El var orada.
El var orada.
Ha, uyuyormuş çocuk oğlum. Niye korktunuz bu kadar?
Ha, çocuk uyuyormuş la. Aa, bir şey diyeceğim, çok rahat pozisyon bu bu arada. Ya bir tane yastığı bacağın arasına alıyorsun, böyle sarılıp yatıyorsun.
Yastığı bacağın arasına değil mi?
Çok iyi.
Of.
Tebrik ettim seni çocuk. Tamam.
İyi bu kadar da kolaymış.
Ee, bu kadar abi. Ya bundan mı korkacağız ya?
Ödemeyi alalım.
Teyze benim şu şey parasını ver de gidek ya. Şu... Aa, şu teslimatçım buradasın işte paran. Eyvallah, teşekkür ederim.
Bu mu lan, korkunç bir şey yok oğlum.
Ee, yokmuş oğlum, bu kadar mı? Ayrılmaya hazır mısın? Evet. Abla gittikçe korkunç oluyor. Ya bunun korkuncu olsa ne olacak? Ben bu piksel... Lan lan! Şşt alo! Babanın yolu mu burası?
Orospu çocuğu.
Sağını solunu çek de git. Puştoğluna bak ya. Var mı bir taç blue? Slender... Aa, ne içiyor bu? Aa bu bayağı kalın.
Bayağı kalın.
Kaç? Üç tane. Üç tane suyu ne yapıyorsunuz dayı siz ya? Arada sokakta götürüyorsunuz bizi.
Ananı avradını.
Abi tenha tenha.
Tenha tenha yerlere girdik valla.
Vallahi. Bu ne lan böyle?
İyi boşlar kolay da kanka.
Boşlar. Ananı sikeyim. Ay. Ananı avradını. Kim hangi puşta attı onu?
Aa.
Lan.
Babam yabancı. Ay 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 ananı sikeyim orospu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Ay abi sür. Abi sür. Abi abi sür. Gidek abi. Ay çok korktum. Uf, ananı avradını.
Çocuğu kurtarmayacak mıyız?
Ya ne kurtaracağım Allah Allah ki ya. Kendi ailesiymiş zaten, ne kurtaracağım ya.
Duyarsız herif.
Ne duyarsızı, ben kendi götümün de can derdindeyim ya. Bana gelmiş şey diyor. Ben paramı alır giderim valla. Ben sucuyum. Doğru değil mi abi? Benim işim su dağıtmak, su vermek, almak. Benim işim de değil yani abi. Ona da Süpermen gelsin bak. Vallahi topuk yaparım ben buradan. Ben, ben abi siktir.
Bas abi gidek abi.
Abi bu kontak, sen kontağı çalıştır. Siktir et parayı. Nerede adam?
O adam kayboldu.
E adam nerede? E abi adam nerede?
Diğer kapıda herhalde.
Abi ben o karanlığa girmem. E boşları da aldık.
Arkanda mı lan acaba adam?
Aa buradaymış.
Oğlum buradaymış ya amına koyayım.
Ay bitti mi, oldukça uzun sürdü, al paranı. Abi senin... Abi sür, abi sür. Bas abi bas. Bokunu yiyeyim bas abi.
Köpeği falan var Allah.
İyi oğlum, köpek iyi lan, korur.
Ben köpekten korkarım.
Yok oğlum bu iyidir iyi. Kuçu kuçu kuçu. Kuçu kuçu. Hanimiş benim tatlış oluşu. Sizin oğlan mı? Bunun gözü mavi lan. Selam.
Kanka içeride illegal bir şeyler dönüyor, haberin olsun.
Ne oluyor abi? İllegal değil de bu küstü mü bu ne? Şey mi? Mola tatlısı mı? Ne bu?
Şimdi mola paspasında oturacaksın.
Çocuğu koymuşsunuz oraya.
Yerlerde de böcekler dolanıyor.
E şu ilaçlayın bir şey yapın ya. Ben bakayım babama damacana götürüp geliyorum.
Yeni işteyiz abi, yeni iş.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
<laughs> Selam.
Anan.
O siktir. Damacanalar müessese ikramıdır. Sizden herhangi bir şey talep etmiyorum. Teşekkürler. Ben e, bunu koyup siktir olup gitmek istiyorum. Nerede oğlum boş? Selam oğlum. Boşu gördün mü? Selam.
Ananı sikim, bunlar ne?
Oğlum domuzlar ölmüş ya lan. Abi benim e, boş e, amca boş damacana nerede? E, boş damacana yok.
On kere önünden geçtim.
Aa var lan orada. Onu... Orada da biri varmış.
Oğlum orada da biri var, o yüzden almak istemedim. Belki ona oturuyordur. Dayı sürsene sen. Ya bu puş neden bana yardım ediyor? La içeride kadın uçtu ya gözümün önünde. Ruhunu böyle teslim etti. Dayı sen burada gelmiş arabada duruyorsun ya. Anlamadım abi, biz bu parayı bölüşmüyor muyuz ya?
Oo lüks bir yere geldik tamam.
Aa.
Burada bir sik olmaz.
Bir şey olmaz oğlum bura. İyi bir yer. Kaç? Dört tane mi? Anasının ama. Aa parayı almadık. Siktir et kanka, onlar müesseseden olsun. Aa, boş ver oğlum, boş ver. Abi ben sütçü şey damacanayım ben.
Güzel bir eve benziyor.
Suyunuzu getirdim.
Ah enişte.
Sigarası bitti gitti. Kanka giderken boş aramadık ya la, boş arasaydık yoksa çok uzun sürer.
Enişte.
Korkma. Sıçıyorum.
Yanlış pozisyonda mı geldim? Merhaba, iyi misiniz? Bana dokunma küçük pislik.
Evet.
Sen bana küçük diyorsan büyüğünü görmemişsin daha. İşte bak.
Hı. Ben de sol tarafta kanka, sol arkan. Heh burada. Şurada.
Ha tamam lan.
Oha.
Tamam oğlum, buradaymış hepsi.
iki üç tane almayı denedin mi hiç sırtına?
Ay biri vuruyor. Ay biri vuruyor kapıya. Kapıya biri vuruyor. Kapıya biri vuruyor kanka. Kanka <laughs> kapıya biri vurdu.
Şimdi.
Sayın bezmenler kapınız çalıyor.
Su almadın, su almadın. Su almadın.
Su almadık, dur. Alırım takarım size.
Biri çıkacak alttan ya.
Ya bir de ben bunlardan para mı alacağım ya? Para almadan gidemiyor mu? Ben hayrına yapmak istiyorum. Sevabına değil mi?
Ama
<laughs>
Ben korkacağımı düşünmüyorum da.
Oğlum bu siktir boktan oyun nasıl korkutabilir beni? Abi yapacağın işi sikeyim. Duydun mu beni? Ben boşları alıp siktir olup gideceğim.
oyunun me meka dur şu içeriye bak la. Zevk, vallahi merakımızdan ölürüm.
Bakmam.
Bak oraya ne olur bak.
Bak bir şey yok.
Oyunun mantığını anladım ama her evde bir tane sıçıyoruz kanka.
He, evde, her evde bir tane dona bırakacağım.
Herhalde.
elli kilo elli kilo bırakacağım kanka. Şimdi para mı alacağız?
Hadi şimdi bir de uçun yanına çıkacağız para almaya.
Tamam oğlum, bunda bir şey yok. Mutfakta mı?
He mutfakta damacana aldığımız yerden bakıyor diyorlardı.
Ha.
Ha.
Parayı al ve git, yoksa köyün muhtarını çağırırım. Tamam abi bir şey yapmadım. Su koydum ya.
Amına kodumun delisi.
Su koydum ya. Abi sür ya. Sür, senin de götünü sikeyim ya. Oy. E daha deminki yerine benziyor lan bura. Kanka şu adam, yatan adam mı ayaklanacak ya?
Yatıyor orada birisi. Yine birisi ağlama şeyinde.
Selam teyze. İyi misin? Çok üzüldüm, torunlar olmadan hayat çok zor. Ay al, Allah rahmet eylesin hocam.
Ah.
Boşlar neredeydi? Şey, boşlar alacaktım. Boşu yok mu? Neyse iki doluyu bırakalım.
Damacanın arkasına baksana.
Dur iki doluyu verelim de boşu sonra biz bakacağız. Nerede abi? Boşlar. Ay sıçtık kanka.
Kapı. Aa orada birisi.
Kanka sıçtık ya. Yani diğeri de şu kapıda kesin ya. Allah'ım kapıyı açacağım ya.
Orada kapı yok lan kanka.
Var var şu kapı.
Kapı mı bu? Değil kanka değil.
Değilmiş lan.
Bunun kesin evin etrafından onun içine gideceğiz kanka. Dolanıp. Evet. Anın. Ama amına koyarım oyununu kapat.
<laughs> Kanka bak ananı sikerim senin ha. Bu ne ya? Bu ne ya? Su mu dağıtıyoruz? elli kilo bırakıp duruyorum ya. <laughs> Fır, fırlıyorum kanka, kalp krizi geçireceğim şimdi. Tövbe yarabbim ya Resulallah alemi.
Şimdiye kadar oynadığınız bütün korku oyunlarında en çok korktuğum bu orospu çocuğuydu.
<laughs> Harbiden.
Ananı sikeyim yerimden zıpladım oğlum, böyle bir şey olabilir mi?
Orospu çocuğu bir de buraya koymuş. Aa!
Ananı sikeyim.
Aa!
E paramı kim verecek?
Paramı geri istiyorum.
Te
Dayıdan alacağız herhalde.
ya o dayıdan almayalım ya.
Vatan dayıdan alır.
Nasıl öldü? Daha demin konuştuk ben teyzeyle. Ya ahirete borçlu gitti ya. Aa, yo yaşıyor. Ben mi psikopatım ya?
Parayı al, parayı al da ama. Siktir et gidelim.
Ne oluyor lan? Teyze ölmemiş miydi? Ya reisim ya, bana borçlu kalmamak için geri hayata döndüm. Ya kaldı mı böyle teyzeler? Sağ olasın. E ben buraya gidemiyorum. İlla buradan gideceğiz yani. Ne oluyor lan?
Oha. Burası.
Merhaba. Selam. Nasılsınız? Selam selam aleyküm selam. Bir, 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 bir tane bir şey elini tutsa var ya. Kanka şuradan bir jumpscare gelecekmiş gibi hissediyorum ya. Boş yok mu?
Şeydekini al. Şu var solunda boş var ya.
Ha. Selam. Bunlar beni vuracak mı ya? Beni vuracak mısınız abi siz ya? Bu mu boş?
Al al da aynı bunu alabiliyorduk şu an vermiyor.
Yo alamıyorduk ki hiçbir zaman. Ay yine o karı çıktı. Senin karı var ya.
İyi boşun birini daha ayır. Bunu da korkmadım da şurada boş var.
Senin...
Hı. Hı.
Neyse kanka atlattık en azından. Bu jumpscare'i atlattık.
Ananı s-
Senin var ya götünü sikeyim. Tövbe. Aa adamlar yok oldu. Hani bitmiş.
Ulan var ya jumpscare çıkınca bir rahatlık geldi ya. Ananı sikerim ama bak.
Kanka bak sikeyim. Aa! Kaç defa çıkacaksın amına kodumun karısı? Sen mi cenabet dolaşıyorsun, gusül abdestini almadın ya? Her yerden karı fışkırıyor ya.
Niye ya oturuyor.
Aşiretinizin namına adayım sizin de. Koy şunu ya.
Demek ki iki üç tane çıkabiliyormuş kanka. Rahat rahat oturmaya gelmiyormuş.
Yok kanka ya, yok ya.
Ben biri çıkınca çok rahatladıydım da.
Bak birazdan da çıkacak şimdi. Ona bırakacağım ya. Paramı verin bana. Paramı verin.
Yarım saat.
Ha. Ne, ne çalacağım sizin mutfaktan ya? Siktirin gidin ya. Kanka haç işareti falan var. Sami.
Oo.
Sami haç işareti falan var.
Okuyayım mı? Sureye başlayayım mı?
Kanka sen yavaştan bize bir ee, kevkeser. Kanka bu birinin ters falan dönecek ayağa ya.
Kanka şu haçtaki kadın mı adam mı inerse aşağıya ben iflas.
Harbiden bir iş. <laughs>
Boşları da alaydım.
Abi sür. Abi sür. Abi sür abi. Abi kilise yanıyor. Geleyim mi?
Besmele ile girelim kanka bakalım ne olacak.
Sağ ayakla. Bismillahirrahmanirrahim.
Günah çıkartıyorlar diye yorumladım.
Bitti mi günah?
İyi azmış günahları.
E bu muydu la günahınız? E burada bir tane karı vardı ha. Boşlar nerede?
Evet borçları bu.
Selam. Boşları alayım mı? İfti, if, if, ne?
İtiraf diyor.
Dayı boşlar nerede? Kanka birinin ruhu çıkacak şimdi ya.
Mezar mı lan bunlar?
Bura mezar ya. Buradan mı alacağız ki?
Ha şurada bir kapı var herhalde, buradan alacağız ya.
Ha evet, bir tanesi burada. Ee.
Galiba buranın korkutucusu içeri yanmasıydı kanka herhalde.
Yok kanka ben inanmıyorum artık. Anladın mı? Ben daha demin üç defa da e, teyze jumpscare yedim. Ay biri.
Kedi lan bir şey yok.
Yok biri.
Oğlum.
Senin şom ağzına sıçayım Samey. Samey. Nerede? Nerede? Yere. Ne var lan? Ne var?
Orospu çocuğu gel. Ananı sikerim.
<laughs> Kanka.
Sa- sanki onu dodge'lamak gerekiyor ya.
Ben bir daha bu teyzeyle şey yapmam. Ben bir daha bu teyzeyle asla yolum yoluma düşmesin. Amın oğlu sucuk.
Kovalar mıydı acaba ya?
Bilmiyorum kanka, ne bilmiyorum. De diğer damacana nerede? Ya sür ya sür ya, ben gitmek istiyorum. Arkadaşlar ben burada bu oyunu bitiririm.
Bitir abi yeter amına koyayım.
Vallahi kanka <laughs> kanka YouTube görüşürüz.
YouTube'a da yeterli kanka, siktir et.
Ben altı kilo, beş kilo, elli kilo bıraktım. Bunun da ikinci partına gelmek istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Bıraktık oğlum, bıraktık ya. Görüşmek üzere, bay bay.